Merhaba arkadaşlar, 10 dakikada geometri serimizin ilk videosu 10 dakika açılar ile birlikte başlıyoruz. 10 dakika serimizde 10 dakika içinde konuyu anlatacağız. Daha sonra da soru çözüm videosuyla konuyu pekiştireceğiz. İlk konumuz 10 dakikada açılar. Birlikte başlayalım. İlk önce açının ne olduğuyla bir başlamak istiyorum. Açı dediğimiz bir nokta ve iki ışının arasında olan bölgeye açı diyoruz. Bu bizim açımız. Peki açıları nasıl göstereceğim? Şimdi burası A harfi, burası B, burası da O harfiyle gösterilsin. Açıyı gösterirken bir tane M yazıyorum. Yanına A, O, B yazacağım. A, O, B. Açının yanındaki harfleri yazdım. İstersen B, O, A da yazabilirsin. Tek şart açının yanındaki harfin ortada olması. Üstüne de şöyle bir şapka koyduk. Sert bir şapka. Eşittir senin açının derecesi. Bu derece sallıyorum 70 ise 70 diye gösterdim. Devam edelim. Burada açı çeşitleriyle devam edeceğiz. Açı çeşitleri. Şimdi ilk başta çok kolay gibi gelebilir bu kısımlar. Kolaydan başlayıp zora doğru ilerleyeceğiz. Soru çözüm videosunda ise hem eski tarz hem de yeni nesil sorular olacak. Çok kolay deyip geçmeyin. Temeli sağlam atalım. Geometri çok soru gelen önemli bir ders. Temel açı çeşitleriyle başlıyorum. Aradaki açı eğer 0 ile 90 arasındaysa biz buna ne diyoruz? Dar açı diyoruz. Açımız 90 derece ise bu açı dik açı olur ve dik açı köşe ve işte noktayla gösterilir. Açı 90'dan büyük 180'den küçükse geniş açı olarak gösterilir. Burada dikkat etmen gereken şey 200 derece geniş açı değildir. Geniş açı her zaman 180'den küçük olmak zorunda. 180 ise bak nedir bu? Bir doğru üzerinde. O halde buna da ne diyoruz? Doğru açı diyoruz. Bir doğru aldık. Köşesinden şöyle tam bir tur attık. Kaç derece oldu? 360. Nasıl bir tur attık? Tam tur attık. O zaman 360 dereceye de tam açı diyoruz. Gelelim ilk örneğimize. X kaç derece diye sormuş. Bunun tamamı kaç dereceydi? Tamamı 360 dereceydi. Burada bir köşeli açı var. Yani 90. Burada bir tane daha köşeli açı var. Bir tane daha 90. Bir de x'lerimiz var. 3x ve 7x. Bunun tamamı bir tam tur attığım için tam açı, yani 360 derece. O halde hepsini topluyorum. 3x 7x daha bir de 10x'im var. Ve 360'a eşitliyorum. 90 90 daha 180 artı 10x eşittir 360 olur. 180'i karşıya attık. 10x eşittir eksi olarak geçer. 360 eksi 180. 10x eşittir 180. Birer sıfır götürdük. X eşittir 18 aradığımız cevap olur.
Devam ediyoruz. Tümler ve bütünler açı. Şimdi elimde iki tane açı var. Bu iki açıdan birisi x, diğeri y olsun. Eğer benim iki açımın toplamı 90 ise ben buna tümler açı diyorum. Eğer iki açımın toplamı 180 ise ben buna bütünler açı diyorum. Karıştırmamak için ne düşünebilirsin? Tek Ü var, tek 90, 2 Ü var, 2 90 gibi aklında kalabilir. Peki örneklerine bakalım. Tümler açı toplamları 90 ise acaba hangi açılar tümler açı olabilir? Mesela 30 ve 60 toplamları 90 olduğuna göre bunlar tümler açılardır. Veya 80'e 10, 70'e 20, 50'ye 40. <clears throat> Bunların hepsi tümler açı olarak geçer. Gelelim bütünler açıya. Bu sefer toplamları 180 olmalı. Mesela kolaydan başlayalım. 100'e 80 gibi, 90'a 90 gibi veya 70'e 110 gibi. Bunların hepsi bütünlerdir. Bunların da hepsi tümler açılardır. Gelelim örnek sorusuna. Tümler iki açının biri diğerinin 9 katı ise küçük olan açının bütünleri kaçtır? Şimdi elimde iki tane açı var. Birinci açıya x diyelim. Diğer açı birinci açının 9 katıymış. 9 katı dediği zaman çarpma işlemi, yani 9x olur. Tümler diyor, tek ü var, tek 90. Yani bu iki açının toplamı 90 olmalıymış. X artı 9x'ten 10x eşittir 90. Birer sıfır gider. X eşittir 9. Yani bizim açılarımızdan birisi x'ti. 9 olur. Diğeri 9x'te 9 kere 9'dan 81 olur. Küçük olan hangisidir? 9. Küçüğün bütünleri istenmiş. Bütünler neydi? 180 tamamlayandı. Yani 9'u 180'e tamamlayan açıyı arıyorum ben aslında. 9'u neyle toplarsam 180 olur? Tabii ki 171 ile. O zaman aradığımız cevap 171 olur diyoruz. Devam edelim. Bir diğer temel terimimiz tabii ki açıortay. Kesinlikle bilmem gereken bir terim. Açıyı öğrenmiştik. 1.2 ışın vardı. Aradaki kısmı açı diyorduk. Bu açıyı tam ortadan ikiye bölen doğruya da açıortay diyeceğiz. Bu bizim açıortayımız. Eğer bu açıortaysa üst ve alttaki açılar birbirine eşittir. İki açının eşit olduğunu göstermek istiyorsam bunları aynı sembolle göstermeliyim. Yani ikisini de noktayla göstermeliyim. Veya başka bir şekilde göstermek istiyorsam ikisini de çizgiyle göstermeliyim gibi. Bu semboller birbirinin aynıysa iki açı birbirine eşittir anlamına gelir. Peki gelelim buraya.
Bu açının sayısal değeriydi. Şu açı demekti. B, O, E'yi arıyorum. B, O, E. Takip ettiğim zaman şurayı arıyorum. Şunun tamamını. Peki ne yapacağım? Şimdi ilk önce burada açıortay var. Şu iki açı ve diğer iki açı eşit. Ama bunları bu haliyle kullanmam mümkün değil. Ne yapacağım? Yaz bunu. Önemli. Sadece burada değil tüm geometride kullanacaksın. Eğer geometri sorularında eşit açılar varsa onları isimlendirmen gerekir. Bunu bu haliyle kullanamam. O zaman ne yapacağım? Buna bir isim vereceğim. Ne ismi vereceğim? Canın ne istiyorsa. Ben bunlara A diyorum. Bunlara B diyorum. Sen istersen başka bir şey de. Ne istiyorsan. Peki bunun tamamı bir doğru açı değil miydi? Bunun tamamı doğru açıysa toplamları 180 olmalı. Yani buradan 2A geldi. Buradan 2B geldi. Yan taraftan da 80 geldi. Daha güzel yazalım. Eşittir 180'e. At 80'i karşıya, 2A artı 2B 100 olur. Böl her tarafı 2'ye, A artı B 50 olur. Peki ben ne arıyorum? Şunun tamamını. Burada ne var? A var, B var, 80 var. A artı B'yi kaç buldun? 50 buldun. 50 artı 80'i arıyormuşum ben. Kaç yapar cevap? 130 yapar. Önemli bir kısımda. Gelelim kurallara. M, U, Z kurallarına. Biz bunu MUZ kuralı diyeceğiz. Gayet basit. Başlayalım. Bu kuralların hepsi için aradığım en temel şart paralellik. Paralellik yoksa hiçbir şey yapamazsın. Burada eğer ikisi paralelse D1 paralel D2 şeklinde gösterilir. Önemli. Bunu unutma. Paralel iki doğru arasında M harfini gördüğün zaman M kuralını uygulayabilirsin. Nedir M kuralı? M'nin içindeki iki açının toplamı dışındaki açıya eşittir. Yani burası 30, burası 70 ise ortadaki açı 100 olur. Çok önemli. Geldik U kuralına. Şöyle ilerletelim, pardon. U kuralı da yine paralel iki doğrum var. Arasında U harfi arıyorum. Bak, bu da U harfi. Bu da U harfi. Ne yapıyorum? U harfinde bu iki açı eğer iki tane ise toplamları 180. Eğer 3 tane ise toplamları 360 olur diyorum. Mesela bir örnek verelim. Şöyle çizdik. Burası 100 ise U oluştu. İki açı var, 80 olur. Başka bir örnek verelim. Burası 100 olsun. Burası da 100 olsun. U harfi var. 100, 100 daha 200, 360 olması için burası 160 olur diyeceğiz.
Gelelim Z kuralına. Z kuralı en basiti. Bak yine paralel doğrular arasında Z harfi buldun. Z harfi varsa bu iki açı birbirine eşittir diyeceğiz. Yöndeş açılara gelelim. Yine paralellik var. Yöndeş açı adı üstünde aynı yöne bakan açılar eşittir diyoruz. Aynı yöne bakıyorsa bak şimdi bu açı yukarıya bakmış, bu da yukarıya bakmış. O halde bu iki açı eşittir. Bu açı aşağıya bakmış, bu açı aşağıya bakmış. Bunlar eşittir. Bunun dışında şurada bir çarpı var, gördün mü? Çarpının sırt sırta veren açıları da birbirine eşittir. Yani bu dört açı birbirine eşit oldu. Birisine A dersen hepsi A olur. Diğerine gelelim. Buraya B dedim. Bak yukarıya bakıyor. Bu da yukarıya bakıyor. O zaman eşit. Sırt sırta verenler eşittir. Eşit. B aşağıya baktı. B aşağıya baktı. Eşit. Hepsini vermiş olduk. Kurallarımız bu kadar. Bir iki de soru çözüp bu videoyu bitirelim. Şimdi örnek 1. Şuradan başlayalım. D1 D2'ye paralel. Paralellik varsa muz kuralını uygulayabilirsin demek. Ne yapıyorum muz kuralı için? Bak şimdi. Şurada ilk önce Z var. Z'yi uygulayalım. 5x ise 5x olur diyebilirim. Bunun tamamı doğru açı 180. 130 buradaysa yan tarafa kaç kalır? 50. 5x 50 ise 1x 10 olur. Burası 2x, 2 çarpı 10'dan 20 gelir. Bak şurada ters bir z var. Ters de olsa o hala bir z. Burası 20 ise bu da 20 olur. A eşittir 20 gelir. Bitti. Bu kadar. Devam ettik. Örnek 2. Bunu çözmenin bir sürü yolu var. U kuralından çözebilirsin. Toplamları 360 olacak. Veya biz farklı bir yöntem görelim. Yeni bir bakış açısı. Ben buradan bir tane daha paralel çizersem bu 30 aşağıya bakıyor. Bu 30 da aşağıya baktığı için bu iki açı eşit olur. 5x yukarıya bakıyor. 5x yukarıya bakıyor. Bunlar da eşittir. 5x ile 30'u topladın. 8x yaptı. 5x artı 30 8x ise 5x'i karşıya eksi x olarak gönder. 8'den 5 çıktı. 3x 30 olur. X de buradan 10 kalır. Geldik son sorumuza. Eşit açı gördüğümüz zaman A, A, B, B diyorduk. Bak şimdi burada hangi harfi görüyorsun? Burada bir M harfi var. M harfinde bu iki açının toplamı ortayı veriyordu. O zaman A artı B 30'dur. Daha sonra şurada bir tane daha M var. Burada ise içeride 2A ve 2B var. 2A artı 2B x. A artı B 30 ise bunun iki katı 2A artı 2B ne olur? 60. Yani x eşittir 60 olur diyoruz.
İlk konumuzu burada bitirdik. Bakalım. Evet, bundan sonraki diğer konuya geçiyor. İlk konumuzu burada bitirdik. Bundan sonra soru çözüm videosu gelecek. Soru çözüm videosu bol sorulu ve yeni nesil soruların olduğu bir video. Mutlaka izleyip konuyu pekiştirelim.